Abi 2 saattir bekliyor. Bu kız senden vazgeçmez.
Ben de bu kadar inatçı olduğunu bilmiyordum. Korkmadım değil. Neyse. Yok kalkmıyor. Üşüdüm. Daha fazla bekletmeyeyim. Ya Derya. Kusura bakma geciktim.
Hiç önemli değil, önemli olan gelmiş olman.
Çok bekletmedim değil mi?
Yo, ben de yeni geldim sayılır. Çok şık olmuşsun.
Aa, teşekkür ederim. Bugün böyle oldu. Toplantılar vardı da. Sen de çok şıksın.
Teşekkür ederim. Sana bir hediyem var.
Hediye mi? Ne hediyesi? Oo.
Beğendin mi?
Derya, beğendim de bu çok pahalı değil mi?
Baktıkça beni hatırlaman için kolunda değerli bir saat olması lazımdı.
Derya, bu sadece saat değil. Yani bu çok fazla. Yani çok abartı. Bu şey değil mi ya? He said yes. Ha? <laughs> Ne bileyim yani ilk görüşmemiz ya, ben hiç hediye falan ne bileyim hiç düşünmemiştim.
Benim için birlikte olmamızdan daha büyük bir hediye olamaz.
Derya, bak biliyorum çok ani gelişen bir durumun içerisindeyiz ve ben yani henüz alışamadım. Açıkçası sorun sende değil, bende. Benim biraz zamana ihtiyacım var. Anlıyor musun beni? Yani biliyorsun.
Biliyorum Halide'ye olan hislerini.
Bak Halide benim içimde çok büyük bir yara açtı.
Burak, ben o yarayı iyileştiririm. Sen yeter ki bana izin ver.
Peki sürekli istemediğin böyle bir duyguyla karşılaşmak seni yormayacak mı?
Beni tanıdıkça ne kadar kararlı, sabırlı ve inatçı olduğumu göreceksin. Buranın fettuccine alfredo'su çok lezzetli. Eminim daha önce böylesini yememişsindir. Pardon, bakar mısınız?